Ozan. Ozan'ın pası Ali Mert. Ali Mert rakibini şık geçti. Ali Mert vuruşu, top direkte patladı. Taç Kazanova'nın. Ozan. Ozan'ın ortası, Ali Mert'in vuruşu top ağlarda. Umut. Umut'un pası. Bayram. Tekrardan Umut. Şimdi top Kutay'da kaldı. Red Lightning için gol şansı. Hayrullah. Hayrullah'ın vuruşu direkte patladı. Umut. Umut'un pası. Bayram. Tekrardan Umut. Şimdi top Kutay'da kaldı. Red Lightning için gol şansı. Hayrullah. Hayrullah'ın vuruşu direkte patladı. Umut Emre. Şimdi Bayram. Mehmet, Bayram. Şimdi Umut Emre. Uzun oynadı. Ali Mert. Top kontrol edemedi. Kutay. Tehlikeli geldi Red Lightning. Kaleciden güzel bir kurtarış. Top şimdi Red Lightning tarafına geçti. Cengiz Han pası Mehmet. Hayrullah. Mert vuruşu top ağlarda Mert. Ozan. Ozan için hızlı bir pas. Ali Mert. Kaleci son anda kurtardı. Hayrullah. Tehlikeli geldi Red Lightning Hayrullah. Hayrullah'ın vuruşu gol. Kaleci karşı karşıya. Ali Mert. Şimdi Kutay. Kutay topu tutamadı. Out.
Ozan. Arka alanda Ali Mert'in kafası, kaleci. Ozan. Ozan'ın pası geçmedi. Ozan ama topu da bırakmadı. Sanki ayağına yapıştırmış. Ozan'ın ortası. Mert. Mert'in vuruşu top ağlarda. Ozan. Ozan. Şık hareketler Ozan. Ozan'ın pası Ali Mert. Gol Ali Mert. Umut. Ozan taç atışını kullanacak. Ozan'ın taçı, Mehmet topu ağlarda. Kutay. Pası Hayrullah. Mert araya girdi ama top hala Red Lightning'de Cengizhan. Cengizhan'ın vuruşu. Umut'tan seken top Mert. Mert'in pası. Ali Mert'e gelmedi, kaleci. Mert. Mert top ağlarda. Kalecinin bir anlık hatasını affetmedi. Ali Mert ve Mert. Mert topun başında. Mert pasını verdi. Kutay'ın vuruşu top ağlarda Kutay. Mehmet. Mehmet'in pası geçmedi. Kaleci. Mehmet. Mehmet'in pası geçmedi. Kaleci. Ozan pası içeriye. Mert vuruşu kaleci. Tekrardan. Ali Mert tekrardan kaleci. Kutay. Pası Mehmet. Mehmet'in pası Kutay. Tehlikeli geldi Red Lightning. Cengizhan. Kaleci Recai. Şimdi Kutay. Pası Mehmet. Mehmet'in pası Kutay. Tehlikeli geldi Red Lightning. Cengizhan. Kaleci Recai. Tehlikeli bir nokta. Red Lightning serbest vuruşu kullanacak. Topun başında Mehmet. Mehmet. Mehmet'in vuruşu top ağlarda.